Merhaba Business Channel Türk izleyicileri. Nagi ile Kendinizi Şımartın programına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yeni büyümekte olan, güzel yerlere ulaşmış bir kozmetik firmasının Türkiye direktörü Fatma Saral. Faberlic Kozmetik'in Türkiye direktörü. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Nagihan Hanım.
Buyurun, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, Fatma Saral, 34 yaşındayım. Evliyim, 8 yaşında bir oğlum var. Aslen muhasebeciyim. Ama bunun yanında ülkemize yeni girmiş olan, dünyanın tek oksijen kozmetik markası olan Faberlic ile ticaret hayatımıza devam ediyoruz. Faberlic dünyanın tek oksijen kozmetik firması, 20 yıllık bir kurumsal bir firma. 24 ülkede resmi temsilcileri vardır. Ve dünyanın 42 ülkesine dağıtımı söz konusudur. Dolayısıyla bizim ülkemize girmiş olması bizim için büyük bir avantaj. Çünkü network sistemi içerisinde her zaman deriz, başta olmak lazım, ilklerden olmak lazım. Ben de zaten bir arayış içerisindeydim. Hani aklınıza gelecek birçok network firmalarıyla çalışmışlığımız var. Ama her zaman derdim ki yeni bir firma olsun, kurumsal olsun, ürün yelpazesi geniş olsun ve her bütçeye uygun olsun derdim. Ve bu aşamada 2016 Kasım ayında tesadüfen sosyal medyada gezerken Faberlic reklamlarına denk geldim. İlk dikkatimi çeken dünyanın tek oksijen kozmetik markası. Bende bir ilgi uyandırdı. Çünkü network sistemi ayrıca bir oksijenden bahsediliyor. Cilt bakımı. Acaba dedim o cilt bakımında oksijen nasıl oluyor? Kozmetikte oksijen nasıl oluyor? Hemen araştırma girdim. Hemen firmanın geçmişiyle ilgili, ürün yelpazesiyle ilgili arayışıma girdim. Hemen akabinde direkt karşımda şirket yetkililerine ulaştım. Ben ekip odaklı çalışan birisi olduğum için onlara direkt söylediğim şuydu. Bana katalog ihtiyacım yok. Ben şu anlık dedim, sadece online kataloğunuzu görebiliyorum. Ürün yelpazesi çok geniş. Bize hitap eden ürünler oldukça fazla. Online katalogdan ihtiyacımız olan Ürünleri denemek adına sipariş vereceğim dedim. Ve dolayısıyla aslında büyük bir risktir. Hiç bilmediğiniz bir firma, ilk başta ne kadar bir bütçeyle girersiniz? Örnek veriyorum 100-150 bir bütçeyle girersiniz ama ben o zaman bayağı bir aşmışım. <chuckles> Ürünlerin görselliği olarak, içerikleri olarak çok merak ettiğim ürünler vardı. O zamanlar 2017 Ocak ayında girdim ve katalog fiyatıyla 500 TL'ye yakın bir ürün siparişi verdim. Ürünler çünkü çok ilgimi çekmişti. Katalog o kadar güzeldi ki, yani kime göstersem katalogdan boş dönmeyeceğim bir katalogtu. Ürünler geldi, şaşırdım. Yani katalogda gördüğümden ürünler daha güzeldi.
Kullandıkça
Kullandıkça hemen çevremdeki, yakınımdaki arkadaşlarımla onu paylaştım.
paylaştınız.
Denedik. Birçok ürününden fiyatına göre ürünler oldukça kaliteli, memnuniyet oldukça fazla. Şimdi ürünlere geçmek istemiyorum. Hani çünkü ürün yelpazesine geçersem oldukça ürün gamı fazla olduğu için <chuckles> işin içinden çıkamayız.
Hı hı. Ben bir şeyi düzelteyim.
Tabii.
Yeni tanınmakta olan dedim ama 20 yıllık bir şirket dediniz, firma dediniz.
Evet.
Özür dilerim o konuda.
Ay, rica ederim.
Çünkü ben yeni tanıyorum. Benim gibi mutlaka çok kişi de vardır.
Evet. Evet.
Peki Faberlic'i neden tercih etmeliler? Oksijenin artı sıra başka ne, nasıl tanıtabilirsiniz?
Faberlic şöyle, aslında ülkemizde birçok network yapan, yani katalogdan satış yapan danışmanlarımız var. Bayanlarımız, bay olsun, bayan olsun kişiler var. Ama bir de ayrıca Türkiye pazarında ben artık onlara şey diyorum, çöp danışmanlar diyorum. Çünkü bir yere gelmek isteyip de kariyerleri, hedeflerine ulaşmak isteyen insanlar var ama tercih ettiği firmalarda o kariyerlere gelemeyen insanlar var. Dolayısıyla mutlaka onlara Faberlic'i öneriyorum. Çünkü bu tarz network sisteminde firma çok önemli.
Hı hı.
Firmanın kurumsal olması, geçmişinin uzun olması, Türkiye pazarına yeni girmesi, dolayısıyla en önemli şey zaten ürünlerinin çoğunun Faberlic'in oksijen içerikli olması. Cilt bakımı olsun, kozmetik olsun, oksijen içerikli olması.
Daha derinlemesine işlediğini mi gösteriyor oksijen olması?
Tabii, tabii. Örneğin ben fazla makyaj yapan birisi değilim ama fondöten sürmezdim cildime. Çünkü hep derdim ki Cildim hava alsın, gözenekler kapanmasın. Dolayısıyla bir fondöten sürdüğümüzde hani cilt hava almadığı için gözenekler kapanır, cildin yaşlanma süreci ve kırışma süreci daha da hızlanır. Böyle düşünürdüm. Cildimi daha rahat bırakırdım. Ama Faberlic'i incelediğimde Faberlic'in öyle fondötenleri var ki oksijen içerikli, cildin yaşlanma ve kırışıklığını geciktiren fondötenleri var.
Ve nefes alan.
Tabii ki kesinlikle. Ayrıca nefes alıyor. Çünkü oksijen içerikli olduğu için cilt hücrelerinin en alt katmanlarına kadar bu oksijenin verilmesini sağlıyor. Dolayısıyla yaşlanma süreci ve kırışıklık gecikiyor. O nedenle mutlaka herkes bence Faberlic'in ürünlerini kişisel ihtiyaçlarını denemek için olsa da tercih edebilir.
Leke kremi duydum. Bahsetmiştiniz muhabbet esnasında.
Evet, şu şekilde normalde güzellik merkezlerinde yapılan kimyasal peelingi duymuşsunuzdur.
Tabii ki.
Bizim de Faberlic'te ABC kimyasal peeling setimiz var.
Hı hı.
Güneş lekesi, doğum lekesi ve de gözenek aknelerde, siyah noktalarda gözeneklerin küçülmesi için de bu ürünümüzü önerebiliyoruz. Ama bu ürünümüzü kimyasal peeling olduğu için yazın kesinlikle önermiyoruz. Sonbahar ve kış aylarında kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Güneş krem artı bunun yanında mutlaka kullanılırken biz Türkiye olarak çok bir sıcak bir ülke olduğumuz için kesinlikle bizim bayanlarımızın en az 50 faktör güneş kremi kullanması gerekiyor. Ama Faberlic'te bizim 30 faktörde güneş kremlerimiz var. Hemen hemen 50 faktöre eşdeğer güneş kremlerimizdir.
Daha hassas.
Daha hassas. Ayrıca bizim güneş kremlerimizin de hafif bir kapatıcı etkisi vardır.
Hı.
Hı hı. O
BB krem gibi mi? Yani cilt tonunu.
hafif biraz daha cilt tonunu eşliyor. Hani eşleştiriyor.
Hı hı. Peki set olarak mı kullanmak gerekiyor?
Kesinlikle set olarak kullanmak gerekiyor.
Bu temizleyici sanırım.
Şimdi bu A küçük bir jel halinde cildin bir cilt tonuna göre, cilt yaşına göre 7-8 dakika sürüyoruz.
Hazırlıyor.
Küçük masaj halinde yaptığımızda bu cildin ölü derilerini atmasını sağlıyor. Yani hafif böyle nasıl böyle bir ovaladığımızda çok
Peeling etkisi yapıyor bir nevi. Çok az.
peelingden öncesi diyelim, ince bir zar halinde cildimizin soyulmasını sağlıyor.
Hı hı. Evet.
Soyucu etkisi var. B de peeling etkisi yapıyor. Aynı şekilde peelingle cilt ölü hücrelerin daha hızlı bir şekilde atılmasını sağlıyoruz. C de sos krem. Soyulan derinin kısa bir şekilde yenilenmesini sağlıyor.
Bir set ne kadar süre kullanılıyor ve her gün tekrarlanmalı mı bu?
İlk kullanımda ilk 5 gün öneriyoruz üst üste. Daha sonra azaltarak haftada 2, cildin durumuna göre haftada 1, daha sonra gerek duyulduğu şekilde hani işte 10 günde 1 de olabilir, öneriyoruz. İlk kullanımda kısa sürede sonuç alabiliyoruz, bilginiz olsun. Ve fiyatları da gayet uygun. Pahalı bir ürün değil. Katalog fiyatıyla kampanyaya göre değişiyor. 100 lira civarında bir fiyatı var. 80-100 lira civarında değişiyor. Katalog kampanyasına göre.
Hı hı.
Kesinlikle tavsiye edeceğim bir üründür.
Peki diğer ürünlerinize biraz değinmek istesek, başka en çok tabii muhakkak ürün yelpazeniz çok geniş ama en çok tavsiye edecekleriniz
Tabii. Evet. Mesela Faberlic'in oksijen kremi. İlk yardım ürünü gibi gerek ev, bir tane gerek evde, gerek bir tane çantamızda bulundurmamız gereken bir üründür. Böcek sokmalarına, cilt, sivilcelere, aknelere, yani ciltle ilgili bütün yanıklarda, bebek pişiklerinde, alerjik durumlarda, ciltle ilgili bütün sorunlarda kesinlikle kullanabiliyoruz.
alerjik durumlarda.
Ayrıca şöyle bir özelliği de var. Yoğun oksijen içerdiği için örnek bir cilt bakımı kullandığımızda, cilt bakımının altına bu kremi kullandığımızda cilt bakımı kreminin etkisini daha da artırıyor. O yüzden mutlaka cilt bakımı yanı önerebiliriz. Zaten ayrıyeten oksijenli cilt serilerimiz var ama hani mutlaka tavsiyeye göre isteyenler, dileyenler kullanabiliyor.
Anladım. Başka neler var?
Şöyle bir blur kremimiz var. Anlık bir günlük bir Photoshop etkisi var.
Botoks etkisi yaratan krem tarzı bir şey mi?
Botoks değil, örneğin alnımızda çizgilerimiz var.
Hı hı.
Daha ziyade genelde bayanların bu bölgesinde, T bölgesinde bir çizgimiz vardır. Ama bizi çok rahatsız eder. Hemen alıyoruz birkaç şeyle o bölgeye sürüyoruz ve kesinlikle o çizgiler yok oluyor. Benim de normalde var, şu an nasıl bilmiyorum ama alın bölgemde çizgi vardı gelmeden önce. Burun bölgemde vardı. Bilmiyorum makyaj şu an şey olmuş olabilir, ne durumdayım bilemiyorum.
Şu an gözükmüyor, yok gibi gözüküyor.
Yani blur kremimizi kullandık ve geldik.
Peki sürekli kullanımda
Sürekli kullanımı değil, Photoshop etkisi, anlık.
tedavi gibi,
Ama şöyle bir durum var. Yoğun oksijenli olduğu için cilde yoğun bir oksijen katmanı sağlar. Ama blur kremi de kesinlikle gün aşırı kullanmayı önermiyoruz. Bir gün ya da 2 gün ara verilmesini yani tercih ediyoruz. Çünkü bağımlılık yapmasını yapabilir. O yüzden mutlaka
yani cilt bunu her zaman isteyebilir diyorsunuz.
tabii aynen o şekilde. Çünkü sürekli kullanıldığında aynı etkiyi göstermeyebilir. O yüzden önermiyoruz.
Anladım.
Küçük ürün gözle alakalı bir şey mi?
Bu da bizim Faberlic'in kaş ve kirpik serumudur. Dolayısıyla düzenli bir kullanımda kirpiklerde ve kaşlarda çoğalmalar söz konusu. Çok güzel bir serimiz. Mutlaka herkese tavsiye ediyoruz. Ne anlatalım başka size? Mesela bizim bacak damarları güçlendirici at kestanesi özlü kremimiz var.
Varis tarzı şeylerde mi?
Evet, bacak damarları, varizleri olsun, ince kılcal damarları olsun. Kesinlikle güzel sonuçlar alabilirler. Hatta topuk dikenlerine dahi iyi geliyor. Eğer ağrıyan bir bölgemiz varsa at kestanesinin az çok işlevini biliyoruz. Kullanabiliriz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Yoğun oksijen içerikli BB kremimiz var. Oldukça revaçta olan bir ürünümüz.
Evet, oldukça geniş bir yelpaze. Saç boyasına kadar var sanırım.
Evet, bu arada benim Faberlic'i araştırırken dikkatimi çeken daha önce çalıştığım firmalarda biz amonyaksız saç boyası da istiyorduk. Hani biraz daha insan sağlığına zarar vermeyen olsun diye. İçine kimyasal girdiği için yapılamamıştı. Ama Faberlic'te ilk araştırdığımda amonyaksız saç boyalarının olduğunu görünce beni ayrı bir cezbetti. %100 saçları kapama özelliği vardır. Kuaförlere ve güzellik merkezine çok rahat girebiliyoruz. Bilindik bazı markalar vardır. Örneğin 250-300 TL'ye kadar cilt bakımı olsun, saç boyaları olsun, çok rahat girebiliyoruz.
Anladım.
Memnuniyetler oldukça güzel.
Bu nedir?
Bu da evet, set içinde duş jeli ve vücut sütü vardır.
Set tarzı bir şey mi?
Bu şekilde dileyen hediye paketi olarak yakınlarımıza hediye edilebilir, sunulabilir.
Hı hı.
Faberlic'in ayrıca ev temizlik ürünleri de vardır. Dediğimiz gibi yelpazesi oldukça geniş. Cilt bakımı, kozmetik, parfümeri, saç bakımı, ev temizlik ürün yelpazesi olarak oldukça geniştir. Fırın temizleyicimiz, halı ve koltuk temizleyicimiz, yer temizleyicimiz. Şu an
Tabii burada sadece birkaç ürün var.
Tabii, tabii.
Doğal mı içeriği peki?
Tabii, kesinlikle.
Ya da
Çünkü zaten tabii Faberlic'in ev temizlik ürünleri Almanya'da üretiliyor.
onaylardan geçmiş mi?
Kendi üretimimiz. Ve bitki özleri, bitki asitlerinden yapılıyor. İçerisinde hiçbir şekilde kimyasal yoktur. Hatta bu dalda kimyasal içerikli dalında ödül almış bir serisi vardır, serileri.
O yüzden gözü kapalı herkese öneriyorum. Çünkü kullandığım birçok firmanın ürünlerinden çok çok daha güzel. Çünkü çok pahalı ürünler de kullandım. Faberlic'in ev temizlik ürünleri her bütçeye uygun.
Şimdi genel olarak sormuştum.
Hı hı.
Ev temizliği üzerine hani diğer cilde uyguladığımız ürünler çok önemli sonuçta. Hani belki bugün bizi güzelleştirecek ama daha sonra ileriye dönük ters etkileri olabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu yüzden de doğal içerik çok önemli.
Doğal içerikli. Zaten oksijenden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ürünlerimizin çoğunun tedavi edici özelliği de var zaten. Sağlıklı yaşam ürünlerimiz de var. Zaten Faberlic cilt bakımı olarak kendi üretimidir. Bilimsel laboratuvarları vardır. Her daim ciltle ilgili yeni ürünler geliştiriyorlar. Dolayısıyla cilt bakımı ve gençleştirme serileri olarak oldukça ön planda olan bir firmadır.
Hı hı. Ve başarılılar.
Kesinlikle çok başarılılar. Sadece biz avantajlıyız. Faberlic'i daha Türkiye'ye yeni gelmişken yakaladık ve şu an başındayız. Kesinlikle herkesin mutlaka Faberlic'in ürünlerinden denemeli, denettirmeli. Eminim ki bu işi network sistemini yapan birçok insan, bayanlarımız var Türkiye'de. Çok kısa sürede.
Şimdi network sistemi olarak şöyle kısaca bilmeyenlere şöyle detay vereyim.
Hı hı.
Çalışan ya da ev hanımlarına ek gelir olarak başlayabilecekleri ve ilerleyerek ne derler yükselip kariyer edinilebilecekleri bir iş.
Evet. Kariyerleri edinebilirler. Aynen. Ama ben şunu söyleyeceğim. Hani hep biz bu katalogdan satışı, network'ü ek gelir diyoruz ama aslında bunu ek gelir olarak yapmamamız lazım.
İşte ilk başlangıçta bu düşünce genelde.
Tabii ilk başlangıçta bu şekilde başlıyoruz ama iş odaklı baktığımızda, bunu iş olarak yaptığımızda, planlı bir şekilde yaptığımızda başarı kaçınılmaz. Önce tabii ki firmaya inanmak gerekiyor, ürünlere inanmak gerekiyor. Ve sistemli planlı bir şekilde gittiğimizde düşünemediğimiz kariyerlere, kazanca ulaşabiliriz.
Evet, kariyeri olmayan, yani zamanında okulu ihmal eden ya da gidemeyen bir kişiye de kolayca meslek edinilebilir.
Tabii ki kesinlikle.
Bu en büyük bence ayrıcalığı bu.
Kesinlikle, kesinlikle. Hı hı.
O zaman son olarak eklemek istediğiniz, özellikle neden Faberlic,
Hı hı. Neden Faberlic?
nasıl tanıtabiliriz?
Yani zaten Faberlic Ürün.
Doğal.
Ürün içeriği, ürünleri. Zaten ev temizlik olan ürünlerimiz Almanya'da üretiliyor. Parfümlerimiz sırf Faberlic için benzersiz Fransız parfümcülerine yaptırılıyor. Kozmetik zaten İtalya. Bu üçlü döngüsü Almanya, İtalya, Fransa.
Hı hı.
Ayrıca dediğim gibi kurumsal bir firma. Dünyanın tek oksijen kozmetik markasıyla çalışıyoruz. Kazanç planı oldukça güzel. Herkesi memnuniyetle Faberlic'e davet ediyorum.
Hı hı.
Mutlaka bu döngü içerisinde yer almalılar. Kazanç planı da oldukça güzel. Herkes diyor ki en çok biz kazandırıyoruz. Ben de diyorum ki en çok Faberlic kazandırıyor.
Ne güzel, sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık. Çok güzel bilgiler verdiniz. Faberlic'i de yeteri kadar güzel tanıttınız bence.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz? Faberlic en iyi anlamanın yolu zaten denemekten başlar.
Kesinlikle.
Deneyin, görün, kendiniz karar verin. Muhakkak da iyi sonuçlar alacağınızı düşünüyorum. Doğal ve oksijen içerikli olduğundan dolayı.
Oksijen kozmetik.
Yine bir programımızın daha sonuna geldik. Her salı saat 11'de tekrar Nagi ile Kendinizi Şımartın programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.